Merhaba Erhan Bey, hoş geldiniz. Sesim geliyor değil mi Erhan Bey? Aleykümselam. Tamamdır. Tamamdır. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız? Keyifler nasıl gidiyor? İyidir inşallah. Bu akşamki yayından biraz platinden bahsedeceğim arkadaşlar. <laughs> Bereketli olsun abi. Bereketli olsun. Ee, güle güle harcayın ya da biriktirin, artık ne yapacaksınız yapın. Orası sizde. Platinle ilgili bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar platin daha gidecek. Tamam mı? Yani platin değerlendirebilirsiniz. Şu anda ben konuştuktan sonra 6 günde %10'a yakın bir prim yaptı. Ama platin daha yolu var gibi duruyor. Elde ettiğiniz karlarla platin toplayabilirsiniz ya da gümüş toplayabilirsiniz. Yani buna kazan kazan deniliyor. Ya da tabiri caizse yavrulama deniliyor. Abi bankadan alınır ya. Yani onu biraz araştırın. Ben size burada çıkartıyorum. Her şeyi söylüyorum. Yani tek tek bankaların ismini saydırmayın bana şimdi burada.
Valla gümüşü Erhan Bey ben geçen sene Şubat ayından beri söylüyorum. 30 liradan beri. Videolarımı gördüyseniz bilmiyorum, izlediyseniz. Gümüşün hala yani gümüşün şöyle 180 lira olacağını iddia ediyorum ben. 2026 yılının Kasım ayına kadar. Şu anda 130 lira galiba. Az kaldı. İşte bana soruluyor bir de şu var. Fiziki mi alayım, gram mı alayım? Ya nasıl istersen öyle al. Yani nasıl istersen öyle al. Valla o dönemde yatırım yapabilecek tek bir ürün kaldı şeklinde yayın yapmıştım. Biliyorsunuzdur. 30 liralardaydı. Alın dedim, alın, toplayın. Şu anda 130 lira. 180 liraya kadar yolu var. 180 lira gelince tekrar bakacağız. Ona göre fikrimi söylerim. Önemli olan burada yatırımcının para kazanması. Yani hisseden de kazanabilirsiniz. Kıymetli madenden de kazanabilirsiniz. Amacım burada para kazandırmak. Olabildiğince para kazanın. Toplayın. Yani 1 lira da bile olsa kazanın yani. Katıl özel hisseler veriyorum. Onlar çok şükür iyi gittiler, gidiyorlar. İşlerinde iyi gidecek olanlar da var. Yani katıla özel verdiğim kağıtları değerlendirin muhakkak. %3, %4 civarı gördün mü satın. Yani tamam mı? Yani bizim Borsa İstanbul'da uzun vadeci yatırımcı olunmaz hiçbir zaman. Yani artık bence bu haberlerin önemsiz olduğunu düşünüyorum. Ben çünkü Borsa İstanbul'da eğer doğru kağıttaysanız, toplanmış kağıttaysınız, kağıdınız Moody's yarın negatif bir şey bile söylese sizin kağıdınız pozitif olur. Önemli olan burada haber akışı değil. Bana göre tabii benim fikrim önemli olan doğru kağıtları almanız. Siz yanlış kağıt alsanız Moody's pozitif bir haber açıklasa sizin kağıdınız gene gitmez. O yüzden artık dış etmenlerden ziyade iç etmenlere dönmeniz lazım. Yani doğru kağıtları tespit edip doğru kağıtları almanız lazım. Yani toplanmış kağıt her zaman gider. Savaş da çıksa Allah korusun gider. Önemli olan toplanmış kağıdı bulmanız, formasyona uygun çalışan kağıtları bulmanız ve bu mum formasyonuna uygun kağıtlar bulmanız. İşte ben katılla veriyorum o tarz hisseleri. 2 tane, 3 tane artık değerlendiren değerlendiriyor.
Amacım dediğim gibi sizlerin para kazanması. Yani bu işte artık evet para kazanıyormuş demeniz. Ben uzun vadeci değilim. Söyleyeyim. Ben Borsa İstanbul'da uzun vadeci değilim. Ben trader'ım. Alırım, satarım. Bu işin ticaretini yapıyorum. Eğitimlerimde de hep bunu dile getiriyorum. Bunu söylüyorum. Yani abi bir mal %3, yani bir günde %3 kar çok iyidir. <laughs> Güzel. Kökünü kurutuyoruz. <laughs> Dibini sıyırıyoruz derler. Dibini sıyırmak. Dibini sıyırıyoruz. Bu hafta bir tane yayın çektim. Katıl özel bir işlerim vardı. Bazı şehir dışında. Onları halletmeye gittim. Haftaya biraz daha hızlı kağıtlar olabilir. Tabii Borsa İstanbul'da 13.000 puan seviyesi psikolojik sınır. Çok doğru. Tabii ki de. Tabii ki de bak. Evet işte mantık bu. Her zaman arkadaşlar karınızı %4, %3,5 aylık faizle karşılaştırın. Ben bu hisseden atıyorum bir hafta %5 aldım. Çok mu az mı? Bana göre çok. Hemen çıkman lazım. Çünkü verdiklerini akabinde hemen geri alıyorlar. Bir formasyon koyuyor, bir mum yapıyor oraya. Tamam mı? Verdiklerini fazlasıyla geri alıyorlar ve siz orada artık zaman kaybediyorsunuz. Önemli olan verdiğiniz parayı hızlı bir şekilde geri dönmesini sağlamak. Tamam mı? Verdiğiniz parayı hızlı bir şekilde geri dönmesini sağlamak. Tunç Bey iyi akşamlar. Hoş geldin. Rica ederim kardeşim, ne demek? Bana sorunuz varsa bu arada sorabilirsiniz arkadaşlar. Borsa İstanbul'la ilgili olabilir, Nasdaq'la ilgili olabilir. Kıymetli madenlerle ilgili olabilir. Piyasalarla ilgili olabilir. Yani sorularınızı yanıtlayabilirim.
Borsa İstanbul'da akarken doldurun arkadaşlar. Size nacizane tavsiyem, akarken doldurun. Akarken doldurun ne demek? Karları alın. Karları alın. Çünkü bu karlar her an gidebilir. Bereketli olsun Tuş Bey. AFT ne? Fon mu? Yani AFT bir fonsa eğer ona göre söylerim ama bir hisse senedi değil galiba. Altın fonu değil mi? Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Fon tabii ki de al. Fon almana karşı değilim. Fon almana karşı değilim. Fakat fon biliyorsun %17 stopaj kesintisi olacak. Daha sonra da yönetim gider kesintisi olacak falan filan. Yani fonlar bana bu dönemde artık çok fazla mantıklı gelmiyor. Tamam mı? Alacaksanız BIST yani Borsa İstanbul'a yönelik fonlar almanız lazım. Halka arzlara ben katılmıyorum ya. Halka arzlar benim işim değil. Benim bir taktiğim var, bir sistemim var. Onun dışına çıkmam. Ya yabancı o zaman olur. Erhan Bey, o zaman kabulüm. O zaman deneyebilirsin. Alabilirsin. Halka arzlar Ahmet Bey, halka arzlar benim işim değil. Dediğim gibi ben grafiği olmayan bir yere yatırım yapmam. Benim param kıymetlidir. Benim param değerlidir. Ben parayı zor kazanıyorum. O yüzden grafiği olmayan bir yere yatırım yapmam. Halka arzlarında takdir edersin ki grafiği yok. Yani işini şansa bırakmam. Bu benim düşüncem. Tabii siz gelebilirsiniz küçük yatırımcı olarak şansınızı deneyebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi işimi şansa bırakmam.
Hiçbir zaman da halka arzlara katılın da demedim. Demem de. İyi ya, kazananlar varsa güzel. İşte halka arzlara, şimdi halka arzlar ne kadar lot veriyor? 10 lot mu veriyor? 20 lot mu veriyor? 1000 liralık giriyorsunuz. İşte 3-5 gün tavan tavan gidiyor. Belki 3 gün giderse tavan tavan çok iyi zaten. Yani bir çay parası çıkıyor ya da çorba parası çıkıyor. Bakın ben saygı duyuyorum. Katılabilirsiniz. Ben katılmam. Ben işimi şansa bırakmam dediğim gibi. Benim bir tekniğim var. Bir sistemim var. Katıla özelde o sistemi genelde veriyorum. Ve başarılı da oluyor. İnsanlar para kazanıyor. Ama halka arzlara beni bulaştırmayın ya. <laughs> Halka arzlar benim işim değil. Borsa İstanbul'da işlem yapıyorsanız şayet bir planınızın olması lazım. Yani bir plan yapmanız lazım. Ben bu hisseyi alıyorum ama niye alıyorum? Kaç gün tutacağım? Zaman olarak ne yapacağım? Yani bu soruların cevapları olmalı. Ama siz hadi Mensu bugün tavan yaptı. Tavandan alış emri göndereyim Mensu'ya. Öyle düşünürseniz hata edersiniz. Paranın nerede olduğunu da ben size gösteriyorum. Katıldıki arkadaşlar görüyordur onları. Paranın nerede olduğunu ben size gösteriyorum. Ona göre işlemler yapıyoruz. <laughs> Abi zaten hareket edecek hisseler grubu da şöyle söyleyeyim. Yanılmıyorsam 300 lira galiba. Yani 300 liraya artık tavuk dürüm bile yok ya. Valla. 300 lira artık tavuk dürüm bile yok. Ki ben bu YouTube'da herkes sebeplensin diye yaptım zaten. Normalde benim kendi grubum var Telegram'da. 140 kişilik. Yani onun fiyatı daha pahalı. Yani söylesem ben size daha pahalı yani onun fiyatı. Oradaki arkadaşlarla da alsat yapıyoruz. Ama burada 300 lira değerlendirin bari. Onu demeye çalışıyorum.
300 lira artık çay kahve vermiyorlar ya. Havalimanında su olmuş 50 lira. <laughs> Havalimanı su olmuş 50 lira. Arkadaşlar platin güzel gidecek. Platini değerlendirmeye çalışın. Bazı bankalarda var. İşte FIBA Banka, Akbank, yanılmıyorsam QNB Finans Bank'ta olması lazım. Katılım bankalarında var. Yani yatırım bölümünden alabilirsiniz diye biliyorum ben. En azından uzun vadeli olarak tutun. Çünkü dediğim gibi videomu izlemişsinizdir. Yani artık merkez bankaları platin biriktirmeye başladı. Yani o yüzden daha yolun başındayken kaçırmayın. Bakın 6 günde %10 civarı bir prim yaptı. Barma'ya baktım bugün kardeşim. Ama bir daha bakayım. Hatta Barma'yı yanılmıyorsam takip listeme aldım diye biliyorum ama bekliyorum şu anda. Evet. Kardeşim şöyle söyleyeyim. 39 lira 14 kuruşu aşması lazım Barma'nın. Ahkaz'a bakalım. Oo, Akkaz bugün güzel yapmış. Kardeşim bak sana şöyle bir şey söyleyeyim. Akkaz yarın 24.56, 24.46'ya kadar gevşeyebilir. Oradan tekrar yukarı gidebilir. Alacaksın eğer oradan al. Bakır bilmiyorum ya. Bakır çok ilgimi çekmiyor. Orge. Orge de bugün bakmışım. Orge biraz kararsız gibi. Yani 70 lira 35 kuruşun üstü pozitif. 70 lira 35 kuruşun altı negatif. Şu anda biraz sınırda geziyor Orge. Yani Orge biraz sınırda geziyor. Orge bakalım ne yapacak.
Yani bu kağıtlar da fena değil ama daha iyi kağıtlar var borsamızda. Daha iyi kağıtlar var. Onları alabilirsiniz bence. Daha iyi kağıtlara bakıp alabilirsiniz bence. Bunlar biraz daha şey, yani sizi yoracak kağıtlar. Anlatabildim mi? Sizi yoracak kağıtlar. Başka sorusu var mı arkadaşlar bana? Eğer yoksa o yüzden, o sebepten dolayı canlı yayını kapatalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Abi Dardanel kırılımı yaptı. Yani Dardanel takibimizde olan bir kağıttı zaten. Dardanel kırılımı yaptı ve takipten çıkardım ben Dardanel'i. Şöyle bir zaman sallığı vardı. O kırılımı yaptı. Yani para burada, dediğim gibi para bu tarafta. Şurada şu kırılımlı para. Bir ne diyor? Sark. Bu Sarkuysan da bakırdan dolayı bayağı gitti. Şimdi şunu söyleyeceğim. <clears throat> Sarkuysan'da yarın artış olabilir. Yarın artabilir. Ama ve lakin bana mesela buradan kimse Sarkuysan aldıramaz. Yani benim işim bu kağıtlarla değil mesela. Tamam, daha dipteki kağıtlarla. Ha, Sarkuysan yarın yükselebilir. Bakın dedim ki Sarkuysan yarın yükselebilir. Yarın %3 yapabilir, %5 yapabilir. Ama ve lakin ben almam. Neden almam? Çünkü hareketini yapmış. O hareket başlamadan önce orada olsaydık iyi olurdu. Yani o strese girmem, şu anki strese girmem. Acaba %5 olacak mı? Acaba eksi mi olacak? Çünkü eksi olma ihtimali de var kağıdın. Ben olabildiğince eksi olma ihtimalini bertaraf ettirdiğim kağıtları alırım, yazarım.
Tamam arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın güzel bir gün olur inşallah. Güzel bir hafta kapanış yaparız. Cumartesi günü de katıl özel videoyu çeker yayınlarız ya da pazar günü de olabilir. Ona göre takipte kalın.